Sigorta satış elemanı, sigorta poliçesi satışı yapan ve müşteriyle sigorta şirketi arasındaki ilişkileri düzenleyen nitelikli kişidir. Sigorta satış elemanı olmak isteyenler, ekonomi ve finans konularına ilgi duymalı, analitik düşünme becerisine sahip olmalıdır. Bu alanda insanlarla iletişim kurabilen güler yüzlü satış elemanlarına ihtiyaç vardır. Girişken, kendine güvenen ve azimli kişiler bu meslekte başarılı olabilir. Meslek eğitimi lise düzeyinde Anadolu Ticaret ve Ticaret Meslek Liselerinde verilmektedir. Bu okullardan mezun olanlar meslek yüksek okullarının ilgili bölümlerine sınavsız geçiş yaparak ön lisans düzeyinde eğitim alırlar. Ön lisans programını tamamlayanlar, Ö S Y M tarafından yapılan dikey geçiş sınavında başarılı oldukları takdirde alanlarıyla ilgili lisans programlarına geçebilirler. Lise eğitiminden sonra Ö S Y M'nin yapacağı sınav neticesinde başarılı olanlar lisans düzeyinde eğitim de alabilirler. Sigorta satış elemanı potansiyel müşterileri ziyaret eder. Sigorta türleri, poliçe ve ödemeler hakkında genel konuları anlatır. Yapılacak sigorta konusunda müşteriye bilgi verir. Satış öncesi hazırlık işlemlerini yaparak satışı gerçekleştirir. Poliçe sahiplerinin ödemelerini takip etmek, satış sonrası hizmetleri yerine getirmek meslek elemanlarının görevidir. Ayrıca sigorta şirketiyle müşteriler arasındaki iletişimi düzenlemek de satış elemanının işidir. Sigorta satış işlemlerinde insanlarla kolay iletişim kurabilmek önemlidir. Meslek elemanları satış öncesi işlemlerini görev yaptıkları ofislerde yürütür. Ön görüşmeleri ve satış işlemlerini ise ev, iş yeri gibi mekanlarda gerçekleştirirler. Çalışma saatleri düzenlidir ve haftanın bir ya da iki günü izin yaparlar.
İnsanlara mallarını güvence altına almak için onlara en doğru yolu göstermek bizi mutlu ediyor.
Meslek elemanları çalışmaları sırasında tüm büro malzemelerini kullanır. Bilgisayar ve sigorta işlemlerini izlemek ve kaydetmek için geliştirilmiş bilgisayar programlarına da ihtiyaç duyarlar. Sigorta satış elemanı, sağlık, hayat sigortacılığı şirketlerinde çalışabilir. Ayrıca trafik, araç, nakliyenin yanı sıra her türlü iş ve işlemin sigorta işlemlerini yürüten işletmelerde çalışma ve iş bulma imkanlarına sahiptir. Meslek elemanlarının aldığı sabit ücret, iş yerinin büyüklüğü ve ücret politikasına göre değişebilir. Ancak sigorta satış elemanları yaptıkları sigorta sözleşmesi başına prim de alır. Çalışma performanslarına bağlı olarak yüksek gelir elde edebilirler. Meslekle ilgili ayrıntı için bilgi butonuna tıklayınız.